Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün on sekiz Kasım Salı. Ee, yeni güncellememiz geldi. Uzun zamandır bekliyorduk. Şimdi bu güncelleme ile ilgili neler geldi abi? Yeni bölgenin açıldığına dair bir bilgilendirmemiz var. Şampiyon on seviyesi gerekliymiş. Çok güzel. Statüler biraz yüksek olabilir. İnsanları şampiyon seviyesi kasmaya yönlendiriyorlar. Normal abi. Çünkü oyun artık Yohara genelinde ilerlediği için gayet gerekli bir durum. Şimdi ana görev ne diyor? Ejderha bekçisi Dolnar'dan başlamak için şampiyon dört seviyesi gerekir diyor. Yani şampiyon dörtte buranın görevlerini almaya başlayıp şampiyon onda girebileceğiz. Tamam. Gayet uygun. Biyolog görevi gelmiş yeni. Kimsenin yapmadığı, çok nadir kişilerin yaptığı görevler. Çok bir önemi yok. Yine haritada çıkacak yaratıklarla ilgili bilgiler var. Neyse devam edelim abi. Gelelim şuraya. Adarto anlatmıştı. Mesela Dongan Ovası'ndaki lonca bölgeleri için. Aynen doğru bir teoriyle yaklaşmış. Silah üretimi için Dongan bölgesindeki lonca arazisinden parça üretmek gerekiyor abi. Normal eldiven üretimi gibi. Eldiven çizimi miydi? Tam hatırlamıyorum. Onun üretimi gibi yine lonca demircisinden, lonca, e, arazilerinden bir parça üretilecek. Hızlı bir şekilde geçelim. Buraları fazla hani abartıp da sizi sıkmak istemiyorum. Artı on ve üzeri itibariyle diyor. Saldırı menzili sürekli olarak artar. Söylenene göre beceriler de menzil artışına dahil. Yani iyileştirme şaman için gayet etkili bir şey. Ejderha gücü şamanlarla rekabete giremiyordu. Şu an onlar da denkleştirmiş durumdalar. Hata düzeltmeleri. Şimdi burada güzel şeyler var. Eğer iki G P U mevcutsa ve iki monitör kullanılıyorsa artık oyunun hangi G P U'da çalışacağını seçebilirsin. Bu ekran kartı ile ilgili güncelleme gelecek deniyordu ya. Bu onunla ilgili abi. Config ayarlarına girdiğinde ekran kartını seçebiliyorsun. Çünkü şöyle bir şey var. Bazı makinalarda onboard sistemi hala aktif. Oyun otomatik olarak onu seçebiliyor vesaire. Oyuncular sıkıntı yaşayabiliyordu. Bunu düzeltmişler. Güzel. Onun dışında şurası çok önemli abi. Burayı şöyle söyleyelim abi. Mesela Zodiac çıkıyorsun ya da Ejder yapıyorsun. Burada çıkan metinlere hem metin taşlarına karşı güç hem de patron saldırılarına karşı güç etkiliyor. Netis de aynı o keza metin çıkıyor. Hem metin işleyecek hem patron saldırılarına karşı güç işleyecek. Yani eldivende hem patron saldırı hem sekiz metin olan eldivenler bayağı bir değerleniyor. Şurası da bayağı iyi olmuş abi. Farklı sunuculardaki iki karakterin adı aynı olduğunda artık otomatik av ayarları üzerine yazılmayacak. Abi bu çok iyi oldu. Mesela ben kendi ana karakterimin altında sezon sunucusunda karakter oynuyorum. Her seferinde otomatik av düzenlemem gerekiyordu. Artık bu düzeltilmiş abi. Ne kaydediyorsan o kalacakmış. Güzel. Çok da fazla bir değişikliğimiz yok abi. Hemen oyuna geçelim. Oradan bakalım. Hazırlıklarımıza başlayalım. Yeni harita için hazırlık yapacağız. Neler var, nelerimiz eksik, hemen onları bir yorumlayıp eksiklerimizi halledip devam edelim. Hadi geçelim bölümümüze. Hepinize iyi seyirler. Dostlar yine çarkla geldim karşınıza.
Ee, şamanımızın nazarı bitti. En sonki hezimetimizde altı günlük nazar almıştık. Onu da gösterelim şuradan. üçer günden altı gün toplamda. Bunun bir anlamı yok. Hazır nazarlı çark varken bir girelim dedim. Ben çevireyim. İkinci kata geldiğimde tekrar kayda gireyim abi. Ya da değerli bir şey çıkarsa yine girerim. Dostlar son anahtarla birlikte ikinci kata çıktık. Şimdi on beşer gün ikişer tane olur. Güzel gider. Yok. Vermedi. Fırtınadaki muameleyi uygulamadı abi. Neyse biraz daha çevirelim. Güzel bir şey çıkarsa ben tekrar kayda gireyim. Burayla sizi sıkmayayım abi. Dostlar ikinci katta biraz çevirdim de. Nazar çıkma oranı çok düşük. Çıkmıyor. Biraz da üçüncü katta çevireceğim abi. Adam akıllı bir şey vermedi. Fazla çevirmeyeceğim. Vermezse bir sonrakini bekleyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Gidip şeyle. Ee, nedir onun ismi? Bekçi tılsımıyla falan biraz idare edeceğiz. Bakalım bir deneyeyim. Çıkarsa tekrar kayda gireyim. Bir altmış günlük daha çıktı abi. beş bine yakın hep harcadık. Daha Vayne'i göremedik. Gel. Sonunda. Tamam bu bize yeter. Çok fazla masraflı oldu. Yani yarasa çarkı diye bir ismi var çarkın. Yarasayı göremedik abi. Yarasa amacıyla giren girmesin hiç. Abi, totalde işimize yarayacak şeyleri indirdim. üç tane antika korumuz çıkmış. Ee, yedi tane ender. Kaç tane? üç tane de soylu çıkmış abi. Birlikte açalım. iki tane de Petefsun'a çıkmış. Yani baya baya pahalı bir nazar oldu. Bakalım abi. İşlenmemiş Krena, işlenmemiş Onyx, yontulmuş yeşim. Sen şuradan gel bakayım. Yakutlar verir misin? Ender elmas, Ender yakut, safir, safir, Ender Onyx, yeşim ve yeşim. üç antikadan da üç yakut. Olağan dışı da deneyelim bakayım. Safir, elmas, Grena. Yakut'un y'sini göremedik abi. Dostlar yeni haritada geldi. Şimdi orada metin de kıracağız. O yüzden bize ortalamalı bir silah lazım. Şöyle bir Zodyak Çan buldum. kırk bir ortalama, beş delici. sekiz metin, beşte toprağın gücü var. Şamanla bir solo netis dönme niyetim de var. Bu beş toprağın gücü de hani ufaktan da olsa işimize yarar. on bir buzun gücü var. Elementini biz bunu kendimiz çözeriz. kırk bir ortalama, beş delici gayet kafi. altı da canlılığı var yalandan. Bunu almak istiyorum abi ben. Şöyle birlikte alalım iki yüz yetmiş beş won'a. Soylusu da var. Tekrar bir kontrol edeyim. Alalım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar yeni çarımızın elementini biraz sildim. altı dört bir gelmiş. E, dört ile biri sildim. Artı bir daha altıymış. Bunu on sekiz yapıp karanlığa çevireceğiz abi. Ben bunu yapayım. Kayda tekrardan gireyim. Bakayım yapabileceğiz mi?
Dostlar, yeni çanımızın elementini de hallettik. Şöyle on sekiz buz atıp karanlığa da çevirdik. Yeni harita için çanımız hazır abi. Şimdi sıradaki planımız ne? Nerede bizim yakutumuz? Bizim bir mükemmel yakutumuz var. Savunma odaklı şaman yakutu. Ee, ruh kastık kan ritüelinde. Oradan kerpeten artı çıkarıp bunu S T R ortalama hasar savunma şeklinde kusursuz bir yakuta çevireceğiz ki ortalama zararımız da artsın. Hani defansiften ziyade biraz daha agresif bir yakuta çevireceğiz. Şu çanımızı alalım. Bu da bize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kastığımız ruhlarla birazcık çarkımızı çevirelim. Bakalım kan ritüelinden kerpetenimizi alabileceğiz mi? Dostlar, yeni bölge Ay Gölgesi Vadisi'ne geçiş portalındayız. Buraya nereden gidiliyor? Yılat Vadisi'nde şu bölgede bulunan portaldan geçiş yapabiliyorsunuz. Hep birlikte bir geçiş yapalım. Gereksinimleri ne? Direkt burada yazıyor zaten. Şampiyon on veya üstü diyor abi. Girişimizi yapalım. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Hep birlikte burayı keşfedelim. Hasarları gerçekten az. Şu an mesela otomatik hava space ile bıraktım. Ne yaptım abi? Zodiac çanımızı taktım. Zorlanmıyor çünkü elementer koruma taktık. Hani iki yüz üç yüze düştü hasarlar. on yirmi. Öyle çok fazla hasar vuramıyorlar. Gayet rahat bir şekilde, hatta şöyle göstereyim ben size. Durdurayım. Mesela tam şurada tüm slotların ortasında başlatayım abi. Hatta şu pelerinleri de basayım. Hep birlikte görelim. Gayet de güzel dayanıyor karakter. Yani sıkıntı da yaşamıyor. Problem yaşamıyor. Şu an eee, canı azalmıyor neredeyse. Çok az. Bu kadar slota bence hani Yohara'nın hiçbir yerindeki bu kadar slota hiçbir karakterin bu kadar az canı gitmez diye tahmin ediyorum. Ama buranın slotları yumuşak gibi sanki. Beklediğimden biraz daha zayıf. Yani gördüğünüz gibi temizliyor. Yaşam vesaire basmıyor. Rahat bir şekilde burada farmlayabiliyor ama benim merak ettiğim ne? Metin kırabileceğiz mi? Şimdi bir metin aramaya çıkayım. Bulursam hemen size de onu göstereyim. Ha, bu videolardaki Naikos'u kestikleri yeri de bulduk. Şöyle bir göz atalım. Şu an statümüz yetmiyor herhalde. yetmiş beş, altmış beş, yetmiş beş istiyor. yetmiş beş, hemen altmış beşimizi şuradan verelim. Nasıl olsa fazlalık statümüz var. Şurayı da tamamlarsak. Tamam. Evet, karanlık sunak. Bu şekilde de beş parçayla buradan çağırıyormuşuz. Tabi parçamız yok şu an. Tekrardan geldiğimiz yerden çıkalım. Parçalarımızı biriktirdiğimizde buraya da geliriz abi tekrardan. Başka hiçbir esprisi yok. Şöyle bir dolaştım ama bir şey göremedim. Buralarda sütunlar var. Sadece geniş bir alan abi. Hani şey gibi düşünün, bir ring yapmışlar. Ringe dövüşecek birini çağırmanızı istiyorlar. Buraya da nereden girdik abi? Şimdi ilk haritayı açtığınızda Harita parçalarını tamamlamadığınız için görünmüyor. Haritayı eski moduna çevirirseniz haritayı görebiliyorsunuz. Parçaları tamamlayana kadar hani işinize yarar abi. Bu da size bir bilgi olsun. Buradaki yolsuzluk araştırmacısından içeriye girebiliyorsunuz. Ben metin aramaya devam edeyim abi. Dostlar şu an haritada metin bulmanın imkanı yok gibi bir şey. Herkes şu an burada. O yüzden ben de slotları test etmeye karar verdim. Şu an e, şöyle göstereyim. Neredeyiz abi? Şu bölgede otomatik hava bıraktım. Burada metin de çıkabiliyormuş. Çıkarsa onu da deneyeceğiz. Ben hala drop olarak sadece koyu deri diye bir çizme üretim malzemesi var sadece. Bakalım ne düşecek ne bitecek. Şöyle birkaç saat farmlayıp ben size göstereyim. Ama çok güzel derecede yank düşüyor mesela. Şöyle göstereyim. yedi K, sekiz K bak beş altı dört düşmüş. Yank drop'u güzel. Exp olarak da hani yüz altmış yüz yetmiş şöyle söyleyeyim. Benim X drop'um şu an düşük. Ee, neden düşük? Kaç? yüz yirmi beş X drop'um var. Kostüm set bonusu çok uğraşmadım. üç canavar yetmiş beş veriyor. Uriel bile almadım yani. O şekilde Sunak'la neredeyse aynı veriyor. Fakat şöyle bir şey var. Sunak'a göre çok çok zor ölüyorlar. Özellikle şöyle göstereyim. Şurada görünüyor mu? İntikamcı Banshee diye uzaktan vuruyor. Uzak menzilli. Ee, bayağı bir zor ölüyor abi. Canını çok fazla yapmışlar. Slotların canları fazla ama kanama zehir etkisiyle de bayağı bir hızlanıyor. Bilginiz olsun. Benim şu an karanlık direncim kaç onu göstereyim hemen size. Nerede? Karanlık direnci şu an altmış bir. Gayet yeterli oluyor. Kirini çıkardım, yerine ateş ayakkabısını taktım. Ay parıltısı parçası direkt videodayken düştü. Bakalım sen neysin? altı yedi bonusunun kilidini açmak için gereklidir diyor. Ay ışığı silahları ve ay ışığı çizmelerinde uygulanabilir. Güzel. Dostlar yeni görevlerimiz geldi ne var ne yokta. Eşsiz dediği görevler tek seferlik yapılıyor. Şampiyon beş olduğunda ritüel ve onar tane e, irade iksirleri, özütleri veriyor. Gölgede kaybolan görevi varmış. E, bunu daha bulamadım ama bulurum illaki. Bulduktan sonra onu da gösteririz. İki ritüel de buradan alıyoruz. Totalde üç ritüel etti bile. Bir de siyah elmas matkabı kullanarak e, slot açtığımızda ikişer tane ejderha özütü ve mücevher kutusu veriyor. Bunlar tek seferlik. Günlük görevlerimiz var abi. İki tane paralı asker görevi yaptığında dayanıklılık yüklemesi ve lejyon komutanı özü veriyor. Yani aktif olarak paralı asker görevi yapanlar için güzel bir şey. on beş tane ay ışığı metni imha et diyor. Yani şu an insanların akın akın burada olduğu şu dönemde bunu yapabilmek günlük imkansız gibi bir şeydi. Yani bir kötü ruh bir pet sandığı için de çok da kimsenin kovalayacağını sanmam ama metin drop'u için kovalayanlar illaki bu görevi yapabilir. Şimdi haftalık görevler. Olayın Haftalık görevlerde bayağı güzel şeyler var. Mesela nedir? Naikos'u veya lanetli Naikos'u çağır ve yen. Bir tane kalp anahtarı. Aynı şekilde lanetli ruh hasatçısını yendiğinde bir anahtar daha. Aspirna'yı yendiğinde bir anahtar daha. Yani bu demek oluyor ki haftalık bir kere Amon için toplam anahtarını sana oyun veriyor. Güzel. Yerinde bir hamleyle tek ele geçmesini engellemişler. Bunu beğendim. Yalnız şu dikkatimi çekti. Donmuş anahtarı haftalık iki tane olarak görünüyor burada. Birinde Cehennem Kulesi'nin bir katını tamamla görevi var. Tamam, yapılır. Diğeri de Yohara görev kitaplarından üç tane tamamla diyor. Bir anahtar da o veriyor. Ama iki anahtar etti. Üçüncüsü yok ya da eklenmedi daha. Şimdilik belki bir hata vardır. Düzeltilir. Aylık görevlerde ise hırs kalbini tamamla diyor. Yani her hafta diyor kalp anahtarlarını al, dört kere Amon'u kes diyor. Yani bu görevleri kaçırma diyor. Ee, Ay Gölgesi Vadisi'ndeki karanlık platodaki patronları yen elli tane, işte Naikos'tur, Aspirna'dır. elli tane bunlardan yen diyor. on tane de buranın görev kitabını tamamla diyor. Asıl ödül ay ışığı değerli taşı. Demek ki e, bu galiba şeydi. Dongan Ovası'nda eldiven üretiminde kullanılan malzeme gibi silah üretiminde kullanılan malzeme diye hatırlıyorum. Yani ayda bir kere de sana silah üretimi için malzeme verecek. Ya güzel olmuş. Hani tekelleştirmenin önüne geçmişler. Bir şeylerin farkına vardıklarını gösteriyor. Böyle devam ederler umarım. Dostlar ortalama bir saat kadar buradaydık. Ee, düşenler şöyle: koyu deri diye bir çizme üretim malzemesi düştü. Ay parıltısı parçası diye bir şey düştü. altı yedi bonusun kilidini açmak için gerekli diyor. Bu herhalde bu sarı parlak parça muhabbeti gibi bir şey. Tam olarak emin değilim ama herhalde burada, e, yüz yirmi seviyenin üzerinde şampiyon seviye olduğu için itemler. Bunlarla herhalde altı yedi ekleyeceğiz. Bir de görev kitabı düştü abi, Ay Vadisi. Bir tanesini açtım. Tamamladık bile. Ee, ödülünü birlikte alalım bakalım ne veriyormuş. Gaya dönüştürücü verdi. Güzel. Ama üç taneymiş. Bu böyle bu şekilde burada birikir abi. Güzel. Fena değil. En azından taş masrafından da kurtarır. Süs taşlarını, e, bu şekilde değerlendirebiliriz. Yani bu bölüm çok fazla bir içeriğimiz olmadı maalesef. Çünkü, e, harita yeni, gereksinimleri yeni. Şunu da açalım. O yüzden yani elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalıştım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olup like atıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sağlıcakla kalın.